Ben havuzun kenarında soteye yatıyorum, tamam mı kardeşim? Öğle teneffüsünde Dilpokat ve Ekürüsü'nün havuza girişini takiben ben de havuza doğru yöneliyorum. Tabii beni o seksi halimle görüp peşimden havuza akın edecek kızları engellemek için gereken önlemi de alıyorum. Çünkü prensip olarak bir havuz sefasında en fazla 3 kızı öpebilirim. Daha sonra Dilpokatların yanında havuza giriyorum. Ve mükemmel vücudumu kızlara gösteriyorum. Güya yüzme bilmediğim için boğuluyormuş gibi yapıyorum. Kızlar ne yapıyor? Derhal suya atlayıp beni çıkarıyorlar.
Aşkım, Orçun, bebeğim.
Tabii beni boğuldum sandıkları için suni teneffüs yapmaları gerekiyor. Ama ortada bir sorun var. Suni teneffüsü hangisi yapacak? Kızlar birbirleriyle yarışıyorlar. Orçu'yu ben suni teneffüs yapacağım. Hayır ben suni teneffüs yapacağım diye.
Hayır ben yapacağım. Hayır ben yapacağım.
Sonunda sesi daha cırtlak olduğu için Dilpokat kazanıyor kavgayı. Ve beni öpmek suretiyle suni teneffüs yapıyor. Hatta kendini suni teneffüse öyle kaptırıyor ki, oh, öyle kaptırıyor ki, öyle kaptırıyor ki. Oh, oh, oh.
Oh. Oh.
Lan kaptırdın kendini ha.
Oh. Ay.
Orço.
Oh.
Lan lan.
Turşu.
Ha. İşte öyle kankacığım.
Orço, tırnak içerisinde söylüyorum kardeşim, bu plan tutmaz.
Ha. Ne oldu? Ne oldu? Kıskandın değil mi? Kıskanç paşa, kıskanç paşa.
Lan senin neyini kıskanacağım ben, gereksiz.
Sen daha elçi yengeyi öpememişken ben ikinci tiki kızı öpüyorum da o yüzden kıskandı.
Orçuncum, Elçin'e biraz daha tiki demeye devam edersen sana kimle öpüşeceğini göstereceğim ha.
Sen çok değiştin. Vallahi çok değiştin. Bravo kardeşim. İstersen seni havuza götürebilirim ha. Onun kankilerinden birini de sana ayarlarım.
Saçmalama lan turşu. Allah yazdıysa bozsun.
Kıskançlar. Kıskanç, kıskanç, kıskançlar. Kıskançlar.
Kış olsa çamur oldu diyeceğim. Hani koridor tozdur diyeceğim. Ama bu sakızın kapı kolunda ne işi var?
Vay Songül Hanım. Cilalatma parlatma iş ha.
Hamza ne işi var senin burada?
Niye ki? Karımı görmeye gelemez miyim ha?
Karını özlesen arada sırada eve de gelirsin. Bırak şimdi bunları, ben seni bilirim. Bir işin düşmese gelmezsin. Ne oldu?
Diğer hademeyle konuştum. Almışsınız maaşı.
Ya almadık diyorum sana ya, almadık ya. Yalan borcu mu var sana Hamza?
Yalanla çalışmıyoruz güzelim. Hadi göreyim şu maaşı ha.
Hamza yapma Allah aşkına bak, bir daha maaş alamayacak duruma geleceğim. Hadi gözünü seveyim. Hadi git evde konuşuruz sonra. Elin saf git yavrum be.
Ne işin var senin burada?
Veli toplantısına çağrıldım.
Hadi oradan. Velim velim değilsin sen benim. Sen git önce kendinin velisi olmayı başar.
Sen şımartıyorsun bu kızı. Hep senden güç alıyor. Neyse uzatmayalım da görelim şu Yunusları ha.
Hamza gözünü seveyim sarhoşsun git Allah aşkına git ne olur ya.
Bak Songül, zorla paraları bana aldırtma tamam mı?
Ya sen bizi bir rahat bıraksana ya.
Yetti be! Hadi bak Songül var ya sabrımı taşırıyorsun. Gebertirim seni var ya, gebertirim ha!
Hanımlara el kaldırmıyoruz güzel kardeşim. Burası okul. Hepimiz bir şeyler öğrenmek için buradayız. Değil mi?
Öyle mi? İyi. <laughs> Akşama görüşürüz.
Sağ olasın paşa. Rahmetli öldüğünden beri bunun kahrını çekiyorum işte ben.
Ay anacığım adam molotof kokteyli gibi. Çakmak çaksa patlayacak yani.
Aman bırak. Allah'ından bulsun.
İyi misin sen?
İyiyim ya. Yok bir şeyim.
Hadi kızım hadi dersinize siz. Hadi yok bir şey. Hadi, hadi anneciğim hadi, hadi.
Allah aşkına bozmayın tatlım. Bu film keyfini bir daha nerede bulacağım? Hint filmi gibisiniz. Bir tek alnınızda beniniz eksik. Eğer ara verdiyseniz sizi odacığıma bekliyorum Songül Hanım. Siz dediysem saygımdan değil. İkinize birden. Hemen. Tıpış.
Yemin ediyorum bu tokadın hesabını soracağım senden Bayrampaşalı.
Kızma be oğlum. Allah Allah. Bu yardım kampanyasıyla gururlarını alaşağı ettik zaten.
Evet. Ama yetmez. Daha fazla gururlarını kırmamız lazım.
Tut böyle. Hah, tut öyle, tut.
Bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Çiğnenmiş ekmek. Ama aslında poğaça.
Ya manyak mısın oğlum sen ya? Niye çiğnediğin şeyi benim suratıma sürüyorsun?
Furki, Furki ya. Sana da hiç iyilik yaramıyor ha. Oğlum şişini alsın diye sürdüm. Çok eski bir yöntemdir. Ben eskiden böyle kafamı 20 kere, 30 kere böyle sürekli oraya buraya çarptığım için bana çiğnenmiş ekmek koyardı.
Şimdi anlaşıldı. Ekmek beynine kadar işlemiş demek ki.
Neyse, şu çiğnenmiş poğaça boşa gitmesin bari. Yardım kutusuna atalım da eğer pis yedilinin bir yeri şişerse onlar kullanırlar.
Evet, bayanlar ve baylar. Az veren candan, çok veren maldan diyerekten pamuk elleri cebe atıyoruz. Yardımlarımızı esirgemeyelim.
Evet gençler, yardımlarımızı esirgemeyelim. Hadi bakalım, atın elinizi cebinize. Akrep yok, merak etmeyin.
Hadi bakalım, akrep yok, merak etmeyin.
Ne yapıyor lan bunlar?
Yuh artık ya. Yüzsüzünü görmüştüm de bu kadarını hiç görmemiştim. Resmen kendi adlarına yardım topluyorlar.
Oğlum hani fakirler gururlu olurdu lan?
Aldırmış demek ki bunlar.
Şş, var ya, bunların kesin bu yolla kazandıkları apartmanları falan vardır ha.
Geyiğe girme lan hemen.
Evet arkadaşlar, boş geçmiyoruz.
Altın kalpli arkadaşlarımız, siz de biraz yardımda bulunmak istemez misiniz?
Leon filmi gibisiniz aynı. Songül'ü biraz kısalt. Kısalt kısalt.
Sen kendini uzat biraz Hasan Paşa. Uzat. Aynı, şimdi aynı Leon filmi gibi oldu. Hayal gücüm ne kadar da geniş değil mi? Böyle bazen bulutlara bakıyorum, orada kuzular görüyorum. Nedense sen geliyorsun aklıma Songül.
Kusura bakmayın Esma Hanım. Bizimki biraz alkole düşkündür de. Yani maaşıma el koymaya gelmişti. Hasan Paşa araya girmeseydi.
Andersen.
Ne sen?
Andersen. Andersen'den masallar gibi aynı. Bu masallar uykumu getiriyor Songül. Ama seni gayet iyi anlıyorum. Hepimizin başına gelebilir değil mi böyle şeyler Hasan Paşa?
Siz iyisini bilirsiniz sultanım.
Başka bir şey diyor musunuz Songül?
Ne diyeyim Esma Hanım? Anlayışınız için çok teşekkür ederim. Söz veriyorum bir daha asla olmayacak böyle bir şey.
Eminim olmayacak. Zaten olmaması için seni kovuyorum.
Kovuyor musunuz? Ama Esma Hanım ben bu kış günü ne yaparım?
Bu işçi sınıfını anlayamıyorum. Diğer üç mevsim kovulursa sorun yok, kışın kovulursa sorun. Kovulmanın yazı kışı olmaz Songül. Kovuldun. Hadi çık, benim yerime kendini dışarıda teselli et. Hadi tıpış.
Esma Hanım, benim haddim değil ama bu karar biraz sert olmadı mı?
Canım asgari ücretli bir insan sonuçta. Yani her yerde iş bulabilir. Ha zaten bunlar kedi gibidirler. Böyle atarsın atarsın geri gelirler. Ha aradık birini bulamadık. E yine çağırırız gelir. E parasıyla değil mi?
O halde müsaadenizle ben de kendimi sizin adınıza bu odadan kovuyorum.
Ah evet hadi yorma. Hadi tıpış.
Yılbaşında ne yapıyorsun?
Vallahi bir planım yok ama bizimkilerle oluruz herhalde.
Hadi ya. Yani ben de ikimiz beraber bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm.
Ayıp olur onlara. Laf ederler.
Peki. Sen nasıl istersen.
Vallahi koller bayağı ağırlaşmaya başladı ha. Maşallah diyelim maşallah.
Ya Elçin sana da bu ağır kolyeyi taşıttı, kusura bakma ne olur.
Rica ederim canım, hiç de ağır değildi.
Evet arkadaşlar. Ceplerinizdeki ihtiyaç fazlalıklarınızı bu yardım kutusuna atabilirsiniz. Hepinizin gerçekten yardımına ihtiyacımız var.
Bunlar ne ara barıştı ya?
Kimden bahsediyorsun?
Fatih Terim'le Arda Turan'dan bahsediyorum. <laughs>
Ben geliyorum. Günçiçek burada ne yapıyorsun sen? Burada ihtiyacımız var sana.
Bana pek ihtiyacım varmış gibi durmuyor. Bulmuşsun bir gönüllü yanına. Ama çok istiyorsan yardım edeyim.
Lütfen.
Şey ya, benim de ufak bir katkım olsun. Hatta bu cimbomla ikimiz adına olsun.
İkimiz adınaymış.
Günçiçek ben yardım derken bundan bahsetmiyorum, tamam mı? Bizim orada ihtiyacımız var sana.
Paşa, tamam ya. Hadi gel.
Anam keçinin sevmediği ot burnunda bitermiş. Nerede olay? Kadın orada. Yani radarı mı vardır nedir?
Şeytan diyor böyle odasına gir böyle ağzına ağzına böyle çak.
Aa, olur mu şey öyle şey kızım? Ayrıca kadın haklı. Yani burası okul. Öyle şeyler olmaz.
Tamam anne sen de surat yapma Allah aşkına. Hadi bak evde konuşuruz bu meseleyi, tamam.
Yok kızım surat falan yaptım yok. Geçen hani dizi seyrediyorduk ya kızı çarpmışlardı. O geldi aklıma. Şimdi.
Anne yapma Allah aşkına.
Songül Hanım, çok üzgünüm. Sizden sonra konuştum ama Esma Hanım'ı biliyorsunuz. İnadım inat.
Olsun. Ne yapalım Hasan Paşa? Her şey için teşekkür ederim ben. Bundan sonrası da kısmet artık.
Ben bu işi bir iki güne kadar hallederim Songül Hanım. Merak etmeyin. Yalnız bir iki konuda yardım isteyebilirim sizden. Numaram burada. Çaldırırsanız sizi de kaydetmiş olurum.
Tekrar tekrar teşekkürler Hasan Paşa. Sağ olun. Kızlar hadi siz de dersinize. Hadi bakayım.
Eyvallah Hasan Paşa adamsın ha.
Aa, kızım sen koskoca müdür yardımcısı nasıl konuşuyorsun?
Canım kötü bir şey söylemedi. Hadi selametle. Aslında bu okulda durma sebebim bu deli kadını iyi insanlara karşı frenlemek için. Zaten rahmetli annem de eğitimci olmamı istememişti. Mecburi hizmeti var, çoluk çocukla uğraşması var deyip karşı çıkmıştı. Onu yeni insanlar tanımak fena şey mi anne? Kim bilir ne güzel insanlar tanıyacağım diye ikna etmiştim. Sizi tanıdığıma çok sevindim Songül Hanım. Siz iyi şeylere layıksınız. Merak etmeyin. Geçecek bu günler.
Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık Hasan Paşa.
Şimdilik geçmiş olsun. Ben çaresine bakacağım.